Dostlarım ben Hasan. Bugün sizlerle beraber e, Taylandlı destesiyle oynayacağız. Şimdi Tayland destesi dediğim nedir? Yani şimdi görüyorum karşıma çıkıyor Instagram'da sürekli. Bu Tayland gay barları falan varmış. Bu arada hiçbir cinsel yönelime şey yapmıyorum yani. Laf etmiyorum. O yüzden e, gördüğünüz gibi şövalye, oduncu, e, cehennem ejderhası, elektrodev, Tesla, Cartut bunlar var işte. E, normalde şu şövalyeyi katmayacaktım. Sonra dedim ki şey olsun, herhangi bir adam olsun. Bu kadro böyle gitmez çünkü çok yüksek iksiri var. O yüzden onu kattım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden klasik bir ve bire başlayalım. Evet, klasik. Gelsin, sorun yok ya. Anan an. Bam diye inerim oraya. Direkt. Ay, anan an an anan an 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 an. Şimdi ben bu nasıl durduracağım diye düşünüyorsunuz. Çok mantıklı bir hamle yapacağım. Şimdi kıvılcıma ne durdurabilir? Kıvılcımı kıvılcım durdurur. Evet, gördüğünüz gibi kıvılcımı kıvılcım durdurdu. Domaldık yani. Bu, bu saldım ben şu anda. Kulemiz gitti. Adam ağzımıza yüzümüze verdi. Biliyor şu anda. Evet, başka bir oyuna geçelim. Ekuk diye bir eleman geldi. Sorun yok. Türkmüş zaten, obezlerdenmiş. Öyle bol şans diyelim. Eyvallah kardeşim. Teşekkürler. Bir göt sallayalım. Evet. Şimdi yavaştan çık. Evet, bakın gördüğünüz gibi yani bir insan, neyse. Yavaştan bir çıkalım yani. Oraya bir çıkalım oraya. Evet, onlar birbirini yesin. <clears throat> Evet, şimdi ben ay, yukarı tutacak adamım yok amına koyayım. Ben şimdi ne yapacağım? Düşünüyorum. Yukarı tutan herhangi bir adam yok. Bari şununla bir oyalayalım. Anam lan, bu ne lan? Ha, yeni karaktermiş. Şöyle bir tepelerine inelim. Çünkü tutacak hiçbir karakter yok. Hiç bunu düşünmemiştim. Evet. Okey okey, iyi. En azından kuleye hasar vermedi. Çok güzel. En azından kuleye hasar vermedi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, mükemmel yani. Kötü bir atak yani, kötü bir şey olsa, savunma olsa bile yani yeterli. Kuleye çok hasar verdi. Yani ne gerek vardı ben lan da derim. Bu amına kodum topunu attı sen buraya. Evet. Bekliyorum. So maya so. Şimdi şuradan bir devi salalım. Dev bir çıksın. Arkasına direkt bunu basacağım.
Şöyle bir cehennem ejderhasıyla çıkalım. Arkasına da oduncu vereceğim. Yarrağı yedik. Yarrağı yedik arkadaşlar. Evet. O biraz zor. O biraz zor çıkar oradan. O elektro ölürse gideriz. Elektro ölürse gideriz. Vur bir tane. Vur bir tane. İki tane vur adamsın sen. Şu elit barbarlarla şunu keserim. Hem buradan şurayı bir sağdan bir taciz ederim. Okey, okey, sorun yok. Güzel. Güzel. İlerideyiz şu anda. Orayı bir taciz edelim. Okey, mükemmel. Evet, lav tasısı geliyor. Sorun yok arkadaşlar. Sorun yok. Sıfır sıkıntı ya. Şuradan bir şey bırakalım. Şuradan bir cehennem ejderhası bırakalım. Şu onu kessin. Yani şu şunu görsün. Biz orada o, o sırada şeyi keseriz. Evet, on numara. Şu anda çok tam istediğim gibi gidiyor. Evet. Şu şurayı görsün. Tamam. Şuradan bir şeyle çıkalım. Bu bunu siker şimdi. Biz buradan bir kıvılcımla çıkalım. Bu oraya bir şey atacak. O görmedi. Aman şu şunu şöyle atma. Abi bir tane vur yeterli. Yeterli. Çok çok iyi. Benim için çok yeterliydi. Şunu şuraya atalım. Şunu kessin. Hmm, biraz sıkıntı oldu. Tesla'yla şurayı sıkıştıralım. Şuradan bir olunca atalım. Şu alt aşağıdakini yesin. Evet evet evet. İyi, çok iyi ama elektro şey verdi. Sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Orayı bir taciz edelim, orayı bir taciz edelim. Bir tane vur, bir tane vur. Aslanım benim, bir tane daha vur. Aman koyayım seni. Şuraya bir elektro ejderha. Ama onu da keser ya. Ben yanlış bir hareket yaptım. Ne sorun yok. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. O gelene kadar biz buradan patlatırız diye düşünüyorum. Şuradan şunu bırakalım. Şunu da şuradan bırakalım. Şuradan şurayı keselim. Tamam, o, o şeyin canını bırakmayacağım. Bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur. Okey, adamsın sen. Adamsın. Çok iyi. Çok iyi. on numara, on numara, on numara. Şuradan bir şeyle çıkalım. Şimdi ee, şunu da şuraya katalım. Oyalasın bu bunu. Bir tane daha indirdim Tesla'yı. İşte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gay destesi bir Türk'ün bir Türk'ün şimdi ben bu Türk'e bir şey demeyeceğim. İyi oyuncu diyeceğim. Türk çünkü. Obezlerdenmiş. Evet. Tam istediğim gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir oyunumuzu bitirdik. Mesela Juventus teknik direktörü diyorlar her, her maç bir sıfır bir sıfır diyorlar. E, kazanıyorsunuz. Diğer kanaldan da haberdar olmak istiyorsanız hasoleite yazıp direkt çıkıyor karşınıza. Evet, şimdi belki bekleyelim. Buraya pas almış bir arkadaş. Bol şans diyelim. Bol şans. Bir özürlü oldum bir ara. Şimdi şuradan bir şey bırakalım. O dart goblin'i vursa ne vurmasa ne. Evet. Şunu şu Tesla'yı ortaya atalım. Şunu şuraya bırakalım.
Okey. Yeter yeter. Bizim için yeterli. O, o şey gitmedi neyse. O Rostov çocuğu, o Rostov çocuğu. Yaksın onu. Evet. Tamam, sorun yok. Hasar almadık. Şu mikrofon benimle daşak geçiyor. Evet, çok iyi, yeterli. Arkaya bunu basalım. Kıvılcım deşarj olsun. Evet. Direkt şeye vursun. Direkt şeye vursun. Direkt kuleye vursun. Direkt kuleye vur. Vur oraya amına koy oranı. Oraya bir taciz et, evet. <clears throat> Okey, çok güzel, çok güzel. Adam sinirlendi. Sakin ol canım. Sakin ol canımın içi. Sanım benim. Evet. Ters ters yerden kontra atak yedik. Kontra atak yedik. Dönseniz orospu çocukları yedik. Yarrağı yedik arkadaşlar. Or orayı tutamayız biz. O kule gitti. Çünkü gitti artık, ondan ümit kesmek lazım. Ha, orayı bir taciz edelim. Vur oraya, vur oraya. İki, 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 iki. Şöyle havadan düştü. Zarar vermez mi onlara? Vermedi. Sikim, ben farklı bir şey düşünüyordum. Evet kedi ne var? <laughs> Mega şövalye anam am. Şuradan ejderhayı bırakalım. Dart Goblin atacak, iyi izle. Allah Allah, bu ne Dart Goblin atmadı? Attı. Yeni attı amına koyayım. <laughs> Gerizekalı. Adam kuleye gitti. Hadi hadi hadi, yeterli yeterli. Çok çok güzel, çok güzel. Şu ortaya çekelim. Çünkü e, soldan bize şeyle gelecek. Ha, sağdan geldi. Şöyle bırakalım. Onun abi bu ne kadar çok. Tamam, basın lan basın lan basın lan basın basın bas bas bas. Ananın amı ananın amı ananın amı. Evet, biz buraya bir tecavüz edelim. O kule gitti, hayırlı olsun. Şuradan bir inelim. Şuraya bir savunalım. Evet. Sakin oynayalım, sakin. O kule gitti bu arada. Sorun yok, kaybettik bu oyunu. Sağlık olsun, ben diğer götürlük YouTuber'lar gibi değilim, bunu da atarım. Yani kaybettiğimizi de görün arkadaşlar. Bakıyorum amına koyayım adamlar maçı kazanıyor. Lan biraz da kaybet ya. Bak gördüğünüz gibi kaybettik. Evet, sıradaki oyuna geçelim. Bence kadromuz on numara. Sadece tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Ha, böyle havadan gelen kontra ataklarda veya böyle nasıl desem bir anda ters köşeye dönemez. İksir fazlalığı olduğu için, iksir oranı yüksek olduğu için evet. Tesla'ya katalım. Oduncu bir kessin orayı. Ters yerden yedik. Yine Japon'a döndük. <laughs> Atacak bir şey yoktu çünkü amına koyayım. Gidin kıvılcım mı atayım şeyi. Bir tane vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Yeterli, bizim için yeterli. Çok, o yani her şeyi yaptı, bizim için yeterli. Hasarı verdi, yeter bizim için. Şimdi şövalyeyi buradan bırakalım. <clears throat> Siz bir dövüşün, bir orta çağ şövalyesi olarak dövüşün. Şuradan direkt elit barbarı basarım ben mesela. Biraz rakibi şaşırtmak lazım. Ghost Killer. Evet, o da beni şaşırttı. Olabilir böyle şeyler arkadaşlar. Çok şaşırdım mesela yani. Bunu yapacak anan amı geliyor. Geliyor geliyor. Gelme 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 orospu çocuk. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Çok iyi. Çok iyi, mükemmel. Toparlarız. Toparlarız. Oduncuyu bastım direkt. Çünkü atacak bir şey yok. yedi iksirlik devi mi atayım? Bu arada devi hiç kullanmıyorum. Ne hiç kullanmıyorum? Çünkü rakibin destesinde mutlaka bir top veya test oluyor. O yüzden götüm yemiyor. Yani şuradan bir mega şövalye iner mi? Çünkü diğerlerini kullanmak istemiyorum. Lazım olur. Rup diye iner. Arkasından desteklemek için bir şey de olabilir. Ortaya bir şey atacak. Ortaya yüzde yüz bir şey atacak. Git kuleye yeter mi lan? Kuleye gider mi lan? Kuleye gider mi? Gitti amına koyayım kuleye. Bir tane daha vur, bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Sen, sen görevini layıkıyla yaptın. Sen adamsın. Sen adamsın. Ne kadar gay olsan bile adamsın sen. Senin testislerine beton yetmez. Evet. Şuradan bir elit barbarlarla fırlayalım. Bir tane vurun o şeye. Bir tane daha vur. Öldürün orayı. Vurun. Taciz edin orayı bir. Evet. Adam gitti, bir tane daha vur. Adamsın sen. Senin taşşağına beton yetmez. Şimdi orayı amına koyar şimdi o. Güm. Bir tane daha vursun. Evet. Bu kendini çok zeki sanıyor. Soldan hata geliyor. Olsun, onu da yeriz.
Yay.
Şöyle bir mega şövalye hamlesi. Evet, şimdi siz oraya bir tane balon at, şey, top atacak oraya. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Evet, sakin. Şuradan bir cehennem ejderhasıyla çıkalım. Bunu atacak bir şeyim kalmadı. Çok çok hasar yedik, çok hasar yedik. Acayip hasar yedik. Evet, onlar öfkeyi yedi, öfkeyi yedi. Vurun, vurun, öldürün. Yaşamaz, yaşamaz. Anasını sikin oranı.
Evet, mükemmel mükemmel. üç iksir gitti adamın. Şu anda kuduruyor evde, otuz bir kişi kuduruyor. Evet. O bir fırlasan yeter bizim için. Bir, bir zıpla oraya. Zıpla yeter benim için ya. Ah bu, bu arkadaşlar bu. Yine bir sıfır aldık. üç üç taşa oynamıyoruz. Yeterli bizim için. Evet. Evet bu kadardı. Bu kadardı arkadaşlar. Ee, evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım video beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra bu kanala daha çok video içerik atmayı düşünüyorum. Çünkü en son üç sene önce atmışım. Haftanın üç günü bu arada şu kutuyu da açalım. Haftanın üç günü pazartesi, çarşamba, cuma günleri atmayı düşünüyorum. Beklemede kalmayı unutmayın.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി വേണം.